Burada da yok. Hayatım Rüzgar'ı gördün mü?
Görmedim.
Görmedin mi?
Aa.
Sen gördün mü? Ne yapıyorsun sen?
Nasıl çalışıyor?
Kızım Rüzgar yok ortalıkta. Bildiğin yok evin içinde. Oyun odasına baktım yok. Kendi odasında yok. Salonda televizyon izliyor sandım.
Bir daha arayalım mı?
Arayalım gel bir daha arayalım. Lavaboya girdi kesin. Tuvalette gel gidelim bakalım. Rüzgar dişlerini falan fırçalıyor. Böyle bir saklandı kesin, bekle. 1, 2, dırır. Yok. Nerede olabilir başka?
Benim odamdadır.
Kesin oraya değil mi?
Dolaba saklandı.
Gel. Gel. Ya bir şey diyeceğim. Şu balonları da artık yavaş yavaş patlatsak mı? Ne diyorsun?
Hayır.
Allah Allah. Nerede ya? Rüzgar böyle saklanır mı insan? Gel gidelim. Onu ne yapıyorsun?
Bir şey çıkarsa.
Onu kaldıralım, yatağın altından çıktı o, geri koysun baban. Aç. 1, 2, 3. Rüzgar, Rüya. Bak. Galiba nerede olduğunu biliyorum.
Ay biz de bunu tak.
Yok. Allah Allah.
Odasına bir daha bakalım mı?
Bakalım, bakalım, bakalım. Nereye gitti ya acaba? Yok işte annem burada.
Şu balonları da şey yapalım.
Doğru diyorsun. Balonları yavaş yavaş şey yapalım ya, gönderelim. Camdan mı atsak, ne yapsak? Aa! Rüzgar ne oluyor?
Yeah!
Ya sen orada mıydın? Sen balonların içine mi saklandın?
Evet.
Doğru söyle, senin haberin vardı değil mi? Bak bir hayır yapacaktı, bir de hala devam ediyor. Oğlum seni arıyorum, Rüzgar Rüzgar diye seslendim, yoksun.
Anne çünkü size şaka yapmak istedim.
Rüzgar çok eğlenceli görünüyordu. Bir şey diyeceğim, bir kere daha yapalım mı?
Ben deneyeceğim.
Sen de gir içeri, yürü yürü yürü. İkiniz de girin ama yatmayın, oturun. Ben bütün balonları içeri atacağım. Sonra hepsini aynı anda fiu diye havaya atacaksınız, tamam mı? Ben 3 deyince ellerinizle böyle fıtı fıtı hepsini göndereceksiniz.
Anne niye?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaldığımı unuttum. Devam ediyorum. Bayağı balon oldu. Sanırım tamam olmak üzereyiz.
Ben iyice.
Etrafta gördüğüm son bir balon var, bekleyin. Ve bu son balon. Şimdi durun. 3, 2, 1 diyecektim. Ya çok bir şey değil mi? O kadar güzel görünüyorsunuz ki anlatamam. O yüzden şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyorum?
Sıra kimde? Evin en büyük kızında. Şimdi ben içeri gireceğim. Bütün balonları üstüme atacaksınız, tamam mı? Çık oradan. İnşallah beni taşır park yatak ya. Evet girdim. At Rüya.
Anne elmen lazım ama.
Tamam sen buraları bir doldur. Her yer boş daha. Allah geliyorlar. Çabuk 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 çabuk. Gelin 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 gelin. Rüzgar sen de topla. Oh kafam. Gönder gönder gönder. Allah çok güzel oldu burası. Aldı mı başka?
Ya bakar mısın? Çok güzel. Hazırsanız var mı başka?
Anne yok. Var var daha var.
Getir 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 onları da. Şimdi dalacağım balonların içine ve çıkartacağım hepsini, tamam mı?
Bir saniye dur.
Giriyorum, içeri giriyorum, bekleyin. Onları da getir ve giriyorum. Ay dur şuradan. Şöyle. Heh. 3, 2, 1. Aa! Bütün balonlar yukarı yukarı yukarı.
Sıra bende.
Sıra sende mi? Yine mi sende? Ama ben yapamadım tam ya. Olmadı benimki, değil mi? Güzel olmadı.
Oldu vallahi çok güzel oluyor.
Ben beğenmedim.
Öyle şöyle ya da
Ya az önce sizinki daha güzeldi. Siz girin en iyisi. Hadi bakalım. Arkadaşlar balonlarla bizim eğlencemizi beğendiyseniz like atmayı...
Arkadaşlar sakın dille yakalamayın. Ben patates gibi kokusu geliyor.
Ne patatesi ya?
Dilim patates gibi şey kokusu.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı.
Like atmayı, kanalımdan sonra abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Halay çekiyor bulduğu her şeyle.
Helikopter uçuyor.
Kardeşim helikopter. Başlar ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bulaşık yıkıyorum.
Arkadaşlar merhaba. Bugün bulaşık yıkıyoruz. Bulaşıklarımız az zaten. Şöyle göstereyim hemen. Burada amacımız ne?
Bu benim.
Rüya'nın, dur öyle bir şey yok işte, bekle. Rüya'nın ve Rüzgar'ın bulaşık yıkamasını öğrenmesini sağlamak. Biriniz yıkayacak, biriniz durulayacak. Rüzgar beni dinliyor musun bu arada?
Dinliyorum şuradan.
Şimdi kimin durulayacağına o da muhtemelen yıkamak isteyecek.
Ben yıkayayım.
Bir sonraki bulaşıkta da diğeri yıkayacak, öbürü kurulayacak. Ama bunda kimin olacağına nasıl karar vereceğiz? Kısa çöpü çeken bak. Bir tane elimde uzun var, bir tane kısa var. Tam karıştırıyorum bunları.
İlk ben seçeceğim.
Heyecan. Kim ne gelirse itiraz etmek yok, anlaştık mı?
İtiraz etmeyeceğim.
Sen de anlaştık, itiraz etmeyeceğim de.
Anlaştık.
Şimdi uzunu çeken köpüklü yıkayacak, kısayı çeken durulamayı yapacak. Anlaştık mı? Kısa duruluyor.
Kısa.
Dur ya. Hah tamam, şöyle oldu şimdi, ikisi eşit. Şu an ben de hissetmiyorum biliyor musun hangisinin uzun hangisi kısa. Bakalım hangisi. Çek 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 çek. Hadi Rüya.
Bir saniye ikisini birlikte açayım.
Annem oradan bir şey anlayamazsın.
Tamam bir saniye ver.
Rüya çok kararsızsın. Galiba Rüzgar'a gidiyorum.
Ama
Kısa Rüya'ya geldi. O zaman köpük işi sende. Durulama işi sende. Rüya ama itiraz etmeyeceğim diye söz verdin. Bir sonraki bulaşıkta da sen köpük yapacaksın. Öbür Rüzgar durulayacak. Öbürü durulama yapacak diye konuştuk. Söz verdin. Haksızsam söyle.
yani öbüründe ben mi yapacağım?
Evet, bir sonraki yarınki bulaşıklarda.
Ha benim bundan haberim yok ya. Niye demiyorsun?
Nasıl haberin yok ya? Az önce söyledim bunu.
Demedin.
Gel Rüzgar, yemin ediyorum söyledim. Sen dur Ali dayı, dur. Önce o yıkasın, köpüklesin, sonra sen durulamada çıkacaksın. Evet. Önce tencereni al, lavabonun altına koy bakalım.
Ama ilk tencereyi o yıkarsa en çok o yıkıyor.
Anneciğim tencerenin içine su doldurup yıkayacağız. Şöyle yapalım, birazcık ılık olsun. Köpükten koy şimdi Rüzgar içine.
Evet. Bas 1, 2, 3. Tamam. Koy onu. Suyumuz da yeterince doldu. Kapat. Şimdi süngerimizi al. İçine sok, çıkart, köpürt bakalım iyice. Köpürt köpürt. Süngeri de azıcık sıkalım mı? Getir. Evet. Süngeri bir daha sok bakalım içine. Nasıl gidiyor? Değil mi? Tamam. Şimdi bulaşıkları atıyorum. Bu bardakları güzelce yıka, tamam mı? Çay bardakları ve kahve bardakları var. Heh. Yıka bakalım. Yıka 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 yıka. Aferin sana. Rüzgar daha yıkanmadı onlar. Durulama sende değil ayrıca. Sen sadece köpük yapabilirsin. Yıka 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 iyice.
Tamam anne, bir saniye şu bardakları.
Bak nasıl yıkayacaksın ben göstereyim mi sana? O süngeri al. Heh. Bardağı şey yap şimdi. Bardağı o süngerle yıka. Nasıl banyoda lifleniyoruz onun gibi. Yıka iyice. Şöyle yapacaksın. Böyle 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 her yerine süreceksin bardağı.
Hayır, küçük oldu.
Hadi bakalım. Ay benim de ellerim köpük oldu. Evet. Sür bakalım. Aferin sana. Arkadaşlar bulaşık yıkamak artık makineler var. Çok fazla ihtiyaç duymuyor olabiliriz ama yine de kız ya da erkek olun fark etmez, hepimizin bilmesi gereken bir şey. Siz de mümkünse öğrenin, ihtiyacımız olabilir, kullanmamız gerekebilir bu bilgileri.
Tamam, bunu ben yıkayayım.
Tamam, onu durulama işini en son Rüya yapacak. Tamam mı seni yıkaman? Heh, bunu koyalım. Ellerini durulayıp çıkabilirsin artık anneciğim. Durula ellerini. Evet. Bunda iyice durula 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 ellerini.
Yıkandı hepsi. Hepsi yıkandı.
Hiç köpük kalmamalı. Tamam. Şimdi kurulayabilirsin artık ellerini.
Hepsi yıkandı.
Al bakalım kurula ellerini. Rüya, aa Rüya yok. Rüya neredesin? Hoş geldin Rüya. Rüzgar'cığım sen istersen şeye geç, balonların olduğu tarafa doğru geç. Biz de buraya durulayıp gelelim. Sonra çok güzel bir şey yapacağız seninle. Elinden böyle böyle yapıp tavşan çıkartacağız, tamam mı? Allah düştü. Koş anneciğim. Rüya bir şey söylemem lazım.
Anne bunların hepsi yıkanmış.
Hayır anneciğim, tam tersi hiçbiri yıkanmadı bunların. Bulaşıklar sana kaldı. Annem bak hiç süngeri böyle sürmedi bile. Şu bardakları süngerle tanışmadılar. Merhaba ben sünger, merhaba ben bardak demediler. Bulaşık işi sana kaldı. Ellerinden öper. Aç suyu, köpüğünü baştan sık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yıkayacaksın Rüya burayı. Ha şöyle suyu boşa akıtma bak. Buradaki suyu kullanabiliriz. Köpüğü biraz arttıralım ama. Dur bir dakika. Evet. Ha şuraya da. Evet şimdi iyice köpürt köpürt köpürt. Evet. Köpürdü mü süngeri iyice? Şimdi güzelce yıka anneciğim. İçini özellikle iyice yıka, tamam mı? Ağzımızı falan değdirdiğimiz yerleri hijyen hijyen yıka ya. Mahvetti ya az önce hiçbir şey yıkamadı.
Burası neresi?
Burası yeşil taraf işte. Burayla yıkanır aslında bulaşık.
He, burası.
Evet. Orayla yıka aynen. Arkadaşlar siz bulaşık yıkadınız mı hiç hayatınızda? Yorumlarda yazın. Videomuzu beğendiyseniz.
Like atmayı, kanalımıza aşağıda abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.